Site içi SEO çalışmalarımızda diğer bir önemli kısım, az önce de bahsettiğim 404 ve 301 sayfaları ile ilgili bunların nasıl yapıldığı ve yönlendirme dosyalarının, yani Access dosyalarının nasıl oluşturulduğunu detayına ineceğiz. Zaten pratiğe dökerek de kitabımızda da anlatıyoruz örneklerle. Burada önemli bir ipucu var. Kitabımızda da belirttik. Yönlendirme çalışmaları site içi SEO çalışmalarında çok önemlidir, detaydır ve gerçekten bu detayları düzenli yönetenler SEO çalışmalarında gerçekten başarıya ulaşır. Yani SEO çalışması, site içi SEO çalışması, anahtar kelimeleri yerli yerince yerleştir, başlıkları güzel kullan, linkleri düzgün isimlerini belirle, anahtar kelime bu kadar değil. Yani bu kadar olamaz zaten. Veya işte bunları yapıp da neden başarılı olamıyorum diyenler Webmaster Tools'u veya diğer Webmaster araçlarını, SEO araçlarını veya SEO dosyalarını düzgün kullanamadıklarını göreceklerdir. SEO neden hep diyoruz? Daimi bir çalışmadır, istikrar ister ve daima takip edilmesi gerekir. İşte bu tarz hatalar olabilir. Hatalar her zaman oluyor. Bu tarz eksiklikler olabilir. Link çalışmayabilir. Bu çok normaldir. Önemli olan anında müdahaledir. Google zaten veya arama motoru botları böyle anında bir günlük hatada size ceza vermez veya ceza öncesi tabiri caizse dokunmaz, yani size bir dokundurma yapmaz. Artık o hatanız uzun zamandır mevcuttur. Düzelmiyordur. Bunu defalarca tarar. Size de Webmaster Tools'u kullanıyorsunuz, defalarca mesajlarla iletir. Ama ilgilenilmiyorsa artık ondan sonra uyarılara başlar. <clears throat> Veya bir manipülasyon durumunda uyarı veya ceza yapar. Burada 404 ve 301 sayfalarını nasıl oluşturacağımızı görelim. Access dosyası az sonra örnek bir Access dosyası göstereceğim. Zaten nasıl oluşturulduğunu da göstereceğiz. Kitabımızda da var zaten. Redirect Permanent'le hatalı linki yazıp altına doğru linki yazdığımızda ve bu şekilde eklediğimizde düzelmiş oluyor. İşlemi sağlamış oluyoruz. Ve altta da 404 error document 404 ile hata dosyasını oluşturuyoruz ve yönlendirme hatada bu sayfa açılıyor. 301 de aynı şekilde. Ve eğer dizinde de bir hata varsa eski dizin yeni dizin olarak ve doğru link hata link olarak düzeltiyoruz. 302 böyle nadir durumlarda sayfaların geçici olarak yer değiştirdiği durumlarda kullanılır ve kullanımda son derece basittir. <clears throat> Yönlendirme <clears throat> HTML'de görüldüğü gibi yönlendirilmiş kurala uygun bir çalışmadır.
Burada da 404'ün error dokümanları nasıl oluştuğuna dair, nasıl hatalara... Zaten htaccess bir yönlendirme dosyasıdır. İşte şu botlar uğramasın, şu IP gelmesin, şu sayfayı şuraya yönlendir gibi kuralları yazdığımız bir içeriktir. Onun örnekleri verelim. Örneğin burada bir örnek bir htaccess dosyası var. Burada <clears throat> bu şekilde başlatıp sitemizin domainini yazıp ve 301 yönlendirmesini bu şekilde sağlıyoruz ana sayfaya. Ve burada saldırıları engellemek için yazılmış kodlar var. Yani bunlar hepsi size örnek olabilecek. Burada 401, 401, 404 kodları ile ilgili indeks sayfasıyla yönlendirmeler var. Bu da botları engelliyoruz bu şekilde. Bu botlar sitemize uğramasın, bize ağırlık yapmasın, saldırılardan engellemek için. En altta da IP bloklamak için bir kodumuz var. Bu kodları htaccess dosyanızda kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Bunları zaten veriyoruz ki bu dosya nasıl oluşturulacağını da yine jeneratörle bir yaratıcı dosyayla size anlatıyoruz. Zaten kitabımızda da belirttik. Bu da bir az önce size bahsettiğim bu yönlendirme dosyasını oluşturmak için bir araç. Son derece de başarılıdır. Domaininizi yazıp yine eski dosyanın adını, yeni dosyanın adını, işte linkini buralara yazarak, işte eğer dizini varsa yine az önce gösterdiğim gibi dizini buraya yazarak eskiyi, yeniyi yönlendirme bu şekilde sağlayabilirsiniz. Burada da tüm kodlama işlemini sağladıktan sonra 404 tasarımlarını, yani 404 sayfasının bir tasarımını yapmak. Yani normalde sayfa bulunamadı yazmak yerine işte kullanıcı deneyimini arttırmak için sayfalar oluşturuyor. Bunlarda birkaç kitaptan zaten esprili örnekler var. Daha ciddi, daha kurumsal örnekler de var. Bu sayfaları oluştururken buralar arama butonu koymak, önerileri iletmek için mesaj kutusu, hatadan dolayı bir özür gibi bir not olabilir. Geri tuşu, ana sayfa yönlendiriyor. Yani burada bir navigasyon kullanmamız gerekiyor. Bu örnekler o açıdan önemlidir. İşte hata bildir mesela sosyal ağlardaki linkler koyulabilir. Böyle esprili, samimi dil de kullanılabilir. Yani 404 sayfalarını bu şekilde kullanıyoruz. 301'lerde zaten o hatalı linki bir yere yönlendiriyoruz. 404 sayfası kesinlikle olmalı. Tasarımını yaptıktan sonra burada gösterdiğimiz gibi, az önceki dosyada gösterdiğimiz gibi çalışmayı yapmanız yeterlidir. Ondan sonra 404 dosyalarınız, yani hatalı linkleriniz de bir sayfa açılacak veya istediğiniz 301 ile örneğin ana sayfaya veya kategori ana dizinine sayfanızı veya istediğiniz başka bir hata sayfasına, yani farklı bir sayfaya hatalı linkinizi yönlendirmiş olacaksınız.
Canonical URL kısmındaydı. Bu çok basittir ve yani bu kadar basit olması, yani ne kadar çok işe yaradığını anlayınca bu kadar basit olmasına şaşırabilirsiniz. Çünkü bu site içindeki karışıklığı gideren bir yöntemdir. Yani örnekle açıklayalım. Zaten kitabımızda da açıklamıştık. Böyle 5 tane ana sayfasında açılan link var ama biz bunun sadece bir tanesinin geçerli olması ve bu karışıklığı da Google tabiri caizse hiç sevmiyor. Ve bana birini öner diyor. Ve ben onun üstüne çalışma, yani ben onu örnek alacağım. Varsayılan olarak belirleyeceğim diyor. Ve bunu da yine çok basit bir şekilde buradaki kodla, zaten belirttiğimiz kodla yazarak bu bizim geçerli varsayılan linkimizdir diyerek arama motoru botlarına bildirmiş oluyoruz. İşte burada önemli olanlar Türkçe karakter dışında yazılan harflerin küçültülmesi vesaire. Bunların hepsi canonical URL ile halledilen ve canonical URL otomatik çalışmasıyla bizi birçok dertten oluşturan, birçok dertten kurtaran bir tekniktir. Kullanılması önemlidir ve kullanmak gereklidir.